Çıkacak.
Alpaslan Aküzüm cumartesi gecesi Ukraynalı rakibi Yuri Tibenko ile karşı karşıya gelecek. Bu zorlu mücadele saat yirmi bir on beşten itibaren T G R T'den yayınlanacak. Öte yandan maç öncesinde ağır siklet bokstaki gururumuz Sinan Şamil Sam.
Boksa doyacaksınız ama bir de konuğumuz var. Sanıyorum ki sizi ilerideki günlerde, ilerideki haftalarda, ilerideki aylarda yine boksun heyecanıyla baş başa bırakacak ve Türkiye'nin gururu olmaya devam edecek. Alpaslan Aküzüm'ün nefis bir müsabakası var. Bu akşam onu hep birlikte seyredeceğiz. Ve Ahmet Büyükbudak, bunlar hep pırıl pırıl Türk gençleri kapadı. on ikiden fazla nakavtlı galibiyeti var. Alpaslan Aküzüm maçını e, ekranlarınızdan seyredeceksiniz. Sakın bizden ayrılmayın ve şimdi hemen sevgili Sinan Şamil Sam'a dönüyorum. Sinancığım
E, bir anlaşmazlıktan dolayı öyle tam emin değilim. Çok detaylı bilgim yok. İşte maç yapamadı. İki sene gibi bir dönem ara verdi.
küsmüş. Aynı adama iki kere yenildiği için.
Yani o var.
Bana Ahmet Öner öyle söyledi.
O var. İşte bazı teknik konular var. İşte daha sonra Ahmet Öner biliyorsun benim de menajerim. Onunla bir daha başladılar. Antrenmanları beraber yapıyoruz. Aynı salonda çalışıyoruz. Ee, iyi arkadaşız. Ya bana göre çok iyi. Yani dünya standartlarında dünya şampiyonu olabilecek kabiliyette bir insan.
Çok güzel, çok güzel.
Eğer şans faktörü de yanında olursa dünya standartlarında bir insan. Ha bu maç e, gene söylüyorum kaybetti, kazanırsa hiçbir şeydir. Kazandı. Evet, bugün Alpaslan Aküzüm maçı kazandı. Çok büyük bir rakip değil, bir kemer yoktu, büyük bir maç ama kaybettiği zaman bazen her şeyin sonu olabiliyor. Yani bu maç o yüzden Alpaslan için çok önemli bir maçtı.
Çok doğru.
Kazandığına e, ben de yani umut ediyorum kazanması için, yani öyle bir dilekte bulunuyorum içimde. Yani ama yendiği adam gitti dünya şampiyonu oldu. Niye Alpaslan olmasın?
Değil mi? Değil mi?
Yani yenildiği adam pardon yenildiği adam gitti dünya şampiyonu niye olmasın? Kabiliyetli bir arkadaşımız. İnşallah yol açık olur.
İşte şansın da rolü var değil mi? Sevgili
Ya
Tabii
Sinan, başta
bunu
yirmi dokuz, yirmi dokuz galibiyeti, iki mağlubiyeti var.
söyledik.
Oldukça e, sanıyorum bu maçta da şansı yüksek değil mi?
şimdi bir de bir onun kilosunun bir handikapı vardı. Mesela dünya standartlarına baktığın zaman orta kilodaki insanlar çok fazladır. Mesela bakarsın Türkiye'de bir doksan boyunda yüz kiloluk bir adam çok az denk gelir ama genelde orta boyludur. Şimdi o yüzden o kilodaki boksörler dünya standartlarında çok çok daha fazlası var. Yani hepsi tehlikeli. Bugün bir Arjantinli bakıyorsunuz hiç adı yok sanı yok, gelip dünya şampiyonu üçüncü roundda nakavt edip kemer alıp gidebiliyor.
Evet.
Yani o yüzden Alparslan'ın hem şansı çok, Allah yolunu açık etsin diyorum. Şans faktörü de yanında olur inşallah.
Evet. Yayınımız devam ediyor. Şimdi Sinan Şamil Sam'ı buraya getirmişken sevgili seyirciler, tabii ki onun e, maçından güzel görüntüleri dedikleri, yani üç hakemin üçünün de sana puan vermesi. Yumruk atma değil, yumruk yememe sanatıdır.
Evet.
Değil mi?
Ben, ben
<laughs> Köylün, aynı zamanda mahalle arkadaşın.
e, takım arkadaşım, en başta söylediğim gibi gerçekten iyi bir insan.
Evet.
Aynı zamanda Ahmet Öner ikimizin de menajeri. Aynı antrenörü sürekli çalışıyoruz ikimiz de beraber. Ortak yönlerimiz çok. Dediğim gibi gönlümün, benim kendi gönlümden geçen Alpaslan Aküzüm'ün kazanması ve ileriye dönük başarılı olması. İnşallah başarılı olur ve istediği yere gelir. Ama dediğim gibi düz, düz karttır.
Ters kartlı mı, düz kartlı mı?
Çabuk bir boksör, oldukça iyi bir boksör. İşte dediğim gibi bir handikapı varsa iki senedir maç yapmıyor olması büyük bir dezavantaj boks sporunda. Ee, işte bu maç o iki senedeki e, üzerindeki o durgunluğu atacağı bir maç. İnşallah bir aksilik olmadan maçı kazanır diyelim.
İnşallah. Ahmet Büyükbudak'ı tanıyor musun?
Ee, ya çok iyi tanımıyorum. Bir kere karşılaştık o arkadaşlar. Tabii gönlümüz onun da kazanmasından yana. Sonuçta aynı ülkenin insanlarıyız. O da genç bir kardeşimiz. Ama o kadar iyi tanımıyorum. Yalan da söylemek istemiyorum.
Evet ama çok iyi bir yapı.